Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, huzursuz bir ortamdaysanız bunu huzurlu bir ortama çevirmek için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıp daha sonra bu kağıdı iş yerinize ya da evinize koyabilirsiniz. Nokta koyduğum yerlere isim, doğum tarihi, anne ismi. Bunun ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısı olarak alabilirsiniz. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Eğer ki geçmiş zamanda bir sübyan muskası yaptırdıysanız ve bunun bozulmasını istiyorsanız bu hazırladığımız vefki uygulamanız yeterlidir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve daha sonra nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Bu kağıdı bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında yakın ve yirmi günlük bir süreçte birçok şeyin düzeldiğini göreceksiniz. Eğer ayrıntılı bilgili işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.